Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin yeni yayın hayatına başlayacak olan dizisi Veda Mektubu'ndan ilk kamera arkası paylaşımları yayınlıyoruz. Artık dizinin çekimleri başladı ve oyuncularımız birer birer set paylaşımları yapmaya başladı. Ve tabii ben de hemen sizler için Rabia Soytürk'ün ve diğer ünlü oyuncularımızın set paylaşımlarını sizlere iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Veda Mektubu dizisini merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.